Cumhuriyet Halk Partisi otuz dokuzuncu Adana İl Kongresi'nde tek başvuru il başkan adayımız Sayın Anıl Tanburoğlu'dur. Biz listenin kontrolünü yaparken adaylık konuşmanız için sizi kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli yol arkadaşlarım, değerli dostlarım, Zeydan Başkan'ın kafası çok karışıktı otuz sekizinci Olağan İl Kongresi'nden önce. İl başkanlığında onu mu destekleyeyim, bunu mu destekleyeyim? Bana dedi ki seni niye destekleyeyim? Başkanım dedim, bir sebep olabilir. Belki Adana'da en çok siz çalışıyorsunuz ama emin olun il başkanlığında il başkanı olursam en çok ben çalışacağım. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün temel bir sözü vardır. Tek ihtiyacımız var, o da çok çalışkan olmak. Hayatım boyunca bütün girdiğim sınavlarda, geldiğim her yerde, mesleğimde, okuduğum, kazandığım her yerde sadece çalışarak bulundum. Bugün il başkanlığına gelirken de çok çalışmıştım. İl başkanlığında da çok çalıştığımı düşünüyorum. Ama şunu iddia ediyorum. Bir öncekinde sekiz artı bir belediye demiştim. Çok şükür dokuz artı bir belediye oldu. Ben ve tüm partililerimiz, eğer onayınız olursa en çok yine biz çalışarak söz veriyorum ki çok uzun yıllar sonra Adana'da Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olacak ve yedi milletvekili üzerindeki milletvekiliyle Türkiye'de iktidarı alırken Adana'da iktidar olacaktır. Bunun altyapısı için sokak sokak, kapı kapı çalışmaya çalıştırmaya, herkesi ayağa kaldırmaya, gece gündüz durmaya, genel başkanımıza layık olmaya, Silivri'dekilerin özgürlüğü için durmadan didinerek Adana Adana devam etmeye adayız. Hepiniz emin olun ki, hepiniz emin olun ki biz gidip kendimizi anlattığımızda bu oyu alacağız. Önümüzdeki dönem sokak dönemidir, kendimizi anlatma dönemimizdir. Ben sözümü veriyorum ve sizden yetki istiyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bir insana duyduğu şu aşka bakın. Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları. Başka bir baharda tekrar filizlenir ve arda kalır. Patlarken dünya, dünya göğe şarkılar saplanır, şiirler kanar dört kenarda kurtulacağız yaralanır. Olmadığını farkındayım, her dakika aklımdasın. Kabuklar.
Çok değerli mücadele arkadaşlarım diye başlıyor Zeydan Başkan mektubuna. Ben elli yıl önce başladığım bu mücadelede hep desteğinizi gördüm, hep mensup olduğum siyasal harekete örnek olmak için yaşadım. Attığım adıma dikkat ettim, geldiğim mevkilerde, yönettiğim yerlerde mensubu olduğum C H P'ye zarar vermeyecek, faydalı olacak iş ve işlemler yaptım. Uzun bir yolculuk bu. İkbal düşünmeden uzun yıllar mücadeleyi sürdürdüm. Zaman zaman adaylığı denesem de ne yazık ki değerlendirilmedim. Ama her zaman esas olan C H P'nin iktidarıdır dedim. Hepimiz hem yerel seçimlerde hem de genel seçimlerde en az adaylar kadar çaba gösterdik. İşte bu yüzdendir ki Seyhan Belediyesi adaylığında bana sahip çıktınız ve birinci yaptınız. Aslında bugünlerin de temelini o günlerde attınız. Belediye başkanı olunca o kadar çalıştık ki, önceki yapılmayan o kadar işi yaptık ki bir çığır açtık Adana'mızda. Hizmette, kreşe öğrenci alırken, halk kart dağıtırken hiç ayrım gözetmedik. Hatta bu tavrım zaman zaman eleştirilmiştir. Ama seçim başarısı için sadece bizim oylarımız yetmiyordu. Kırsal kesimde hiç kimsenin olmadığı kadar çalıştım. Bizi yakından tanımalarını sağladım ve siz de Seyhan Belediye Başkanlığı'nın dört yılının sonunda hep bir ağızdan Zeydan Büyükşehir'e diye bağırdınız. Adana halkı hep bir ağızdan bağırdı. Ben de sesinize kulak verdim. Büyükşehir'e aday oldum. Bazılarınız acaba otuz yıldır alamadığımız Büyükşehir'e aday olmasam mı diye söylendiniz. Ben ne dedim sizlere? Eğer Büyükşehir'e aday olursam Büyükşehir bizimdir dedim, hatırlayın. O zaman hizmette ayrım gözetmeden hizmet yapmamı bir ileri görüşlülük olarak değerlendirdiniz. Tabii bütün bu başarıları hep birlikte yaptık. Sizlere teker teker teşekkür ediyorum. Aldığımız belediye şartları görev yapılamayacak haldeydi. Her tarafımız borç ve icralar içindeydik. Hepsini çözdük. Deneyimimiz, birikimimiz, beynimiz, enerjimiz başarmak için harcandı. Aynı Seyhan gibi Adana Büyükşehir'de C H P'nin kalesi yapmalıydım. Yaptım mı? Sizlerle birlikte yaptım.
Üç kez üst üste belediye başkanı hep C H P'li oldu. Elbette bununla gurur duyuyorum ama sizlerin emeğini asla unutmuyorum. Değerli yol arkadaşlarım, bizim parayla işimiz olmaz. Üçüncü dönemde de seçildik. Dönemimizde kimseye haksız kazanç sağlamadık. Birine kıyak olsun diye imar geçirmedik. Hem çalışkanlığımız hem nerede bir eksik varsa en ücra köye kadar ayrım gözetmeden yapmamız, önceleri partimize hiç oy vermeyen birçok hemşerimizin partimize oy verir hale geldiğini gösterdi. İşte siyaset ve beş yıl ileriyi görmek, on yıl ileriyi görmek ve ona göre adım adım eylemleri gerçekleştirmek. Şimdi yerel seçimde iktidarız. Ülkenin içinde bulunduğu durumdan bahsetmeye gerek yok. Zaten benden iyi biliyorsunuz. Bundan sonra hepimizin odaklanacağı yer genel iktidardır. Hep ilkleri başarmış Adana bir gün burada da öncü olacaktır. Size inancımdan dolayı böyle olacağına eminim. Hep söylüyorum, ülkenin ayarları bozulmuş. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetle ilgili tereddütler var. Bu durumda iktidar olup ülkemizin içinde bulunduğu zorluklardan çıkarmak bize nasip olacak ve uzun yıllar tarih bizi konuşacak. Çünkü bu mücadele yeniden kurtuluş mücadelesidir. Geliniz tüm olumsuzlukları bir tarafa bırakarak bir kutsal başarıyı gerçekleştirelim. Torunlarımız bizlerle gurur duysunlar. Bakmayın partimizle uğraştıklarına. Çünkü önlerindeki tek engel C H P. C H P her sorunu aşmış, darbe partimizi kapatmış, üçe beşe bölünmüş, yıllar içinde bütünleşme sağlanmıştır. Biz böyle bir partiyiz. Bir gider, bin geliriz. Enginlere sığmayız, her engeli aşarız. Hepimiz iktidar olacağımıza inanıyoruz. Bu çalışmayla devam edeceğiz. Yaşasın laik demokratik cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Yaşasın Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Zeydan Karalar, Silivri Zindanı. Saygılarımı sunuyorum efendim. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Saygılarımı sunuyorum.